Yaklaşık bir milyon iki yüz bin küçükbaş hayvanın yer aldığı Kahramanmaraş'ta göçerler yaz aylarını bin sekiz yüz rakımlı Ahır, Engizek ve Milcan Dağları'ndaki yaylalarda geçiriyor.
Şimdi bırakacağız usta bunları birazdan inşallah kahvaltımızı yapalım. Biraz biraz geç kaldık biz bugün. Ondan sonra sağımını falan yaptık sabahleyin. Başlıyoruz işte. Hayat devam ediyor her şeye rağmen.
altı ay boyunca konaklayacakları yaylalara yerleşen göçerler, kurdukları çadırlarda yaşamlarını sürdürerek hayvanlarını yaylalarda otlatıyor.
Buraya e, biz Mayıs aylarında çıkarız. E, tekrar te, Ağustos sonuna kadar, Ağustos'un içerisinde tekrar aşağıya göç ederiz. Çünkü yaylada, merada bir şey kalmadığı için.
Sabahleyin hayvanlarımızı bırakırız akşama kadar. Yayar, dolandırır, sularız. Akşam sağımını yapar, akşam istirahatine geçeriz.
Sabahın erken saatlerinde sürüler halinde hayvanlarını otlatan vatandaşlar daha sonra süt sağımı yapıyor. Elde edilen süt dev kazanlarda pişirildikten sonra başta dondurma sektörü olmak üzere peynir yapımında da kullanılıyor.
Zaten biz sütçüyüz yani. Sütçüyüz derken Maraş'ımız yani dondurmadan dolayı ünlü olduğu için süt veriyoruz yani dondurmacılara.
Peynir, süt, yoğurt, şu an ağırlıkla süt ürünleriyle çalışıyoruz. Dondurma şehrimiz olduğu için şehrimiz dondurma üzerine çalışıyoruz. Büyük firmalar sütümüzü veriyoruz.
Vatandaşlar sütün yüzde ellisiyle dondurma, yüzde ellisiyle de peynir üretiyor.
Çabuk da aklımda gelmedi.